Selam arkadaşlar. Seloş bugün yok. Yerine ben video çekeceğim. <laughs> Bakar mısınız Paşa'ya, Turşu'ya? Paşa, Turşu, Paşa çok mutlular. Zeynep ablasının yatağında çok mutlular. İkisi bir oynuyor paşam. Gel. Arkadaşlar saçlarımı sarı yaptırdım bugün kuaföre. Bir değişik oldum ya. Bu kaynağı yaptırdım. Nasıl olmuş? Ben çok beğenmedim ya. Ay. Ne diyorsunuz? Turşum ne diyorsun bu kaynak için bebeğim? Paşam ne diyorsun? Ne yapayım işte yaptırdım. Ay çok güzel olmuş. Bir dakika size bir sürprizim var arkadaşlar, bekleyin. Ay arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım size. Bunların hepsi peruk. Az önce şunu takmıştım. Şimdi kızılı taktım. Sizce en çok hangisi yakışıyor? Yorumları istiyorum. Yorumlarda hangisinin yakıştığını lütfen söyleyin. Aslında kızıl da hoş durdu. Kırmızı mı güzel? Küllü mü güzel? Yoksa bir tane de şurada başka renk var. Bunu deneyeceğim. Bakın hangisi en güzel? Bana lütfen yorumlarda söyleyin. <laughs> Bakar mısınız? Kokonalara döndüm ya eski Türk filmlerinde. Niçin beni üzüyorsun? Mustafa. Ay Mustafa olmadı. Neydi o? Niçin böyle yapıyorsun? Ayhan. Filiz nerede? Filiz Akın nerede Ayhan Işık? Söyleyin bana. Ay bu da mı hoş durdu ne? Ay peruk ben hayatta kullanamam arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ay yaktı beni. Yaktı beni. Ay çok fena be. Ağzıma kılları girdi. Ay kusacağım. Dur kapatıyorum. Yok anam yok. Peruk bana göre değil. <clears throat> Midem kalktı. İstifra ediyordum az kalsın. Ağzıma kılımı ne kaçtı. Ay yok yok. En güzel benim kendi saçlarım. Yok ben peruk meruk istemem. Nedir öyle? Ayhan. Neden beni üzüyorsun Ayhan? Çamlıca'da buluşalım. Ay yok istemem. Ben peruk istemiyorum. Kapan. Ama sizden şunu istiyorum arkadaşlar. En güzel hangi peruk yakıştı bana? Bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sıkıntıdan artık ne yapacağımı şaşırdım. Yarın Öznurlar geliyor. Ay.
Havalar da çok sıcaktı ama bugün yağmur yağdı. Çok güzel oldu. Baksanıza çocuklar da ben neredeysem hangi odaya peşimden geliyorlar. Annem ya. Bunlar çok tatlı ya. Çok tatlı paşayla turşu ya. Hadi bakalım, yorumlarda bekliyorum hangi peruk bana en çok yakıştı. Öpüyorum. Bay bay.